Ayından bu yana terörle mücadele sırasında ülke genelinde verdiğimiz şehit sayısı 300'ü geçti. Tabii teröristlerin yurt içinde ve yurt dışında verdikleri kayıplar bunun en az 10 katı. Şehitlerimizin kanını yerde bırakmadık, bırakmayacağız. Terör örgütünün mensuplarına Avrupa Konseyi'nin yanında çadır kurduruyorlar. Oraya teröristlerin resimlerini astırıyorlar. Çadıra da paçavralarını dalgalandırıyorlar. Ne oldu? Bak 2 gün sonra ne oldu? Alma mazlumun ahını. Böyle yazık oldu o insanlara. Bu tür aciz yönetimler işte Gaziantep'te biz yakaladık, deport ettik. Gönderdik. Beyefendiler <laughs> teröristi kalktılar, gereken uygulamayı yapmayıp serbest bıraktılar. Hadi bakalım. Şimdi verin hesabını. Verin hesabını.